Devre arası ve maç sonu ile ilgili üzüntülüyüm. Bunu senelerdir sahanın içinde 68'e 105'te kalmaya çalışan bir teknik adam olarak söylüyorum. Konuşarak da değiştiremeyeceğim. Uzak kalmaya çalışacağım. Kalabildiğim kadar kalmaya çalışacağım. Devre arası İsmail Hoca'ya da söyledim. Kendi ifade ettiğimi bilmiyorum. Lütfen hocam dedim. Hani karşılıklı hiçbir şey olmasın. Burada buna benzer çok sıkıntılar yaşandı. Lütfen oyun içinde kalalım. Ondan sonra teşekkür ederim dedi. Maç sonrasında da ne yazık ki ben sadece şunu değerlendirmek istiyorum. PFDK bizle veya rakibimizle ilgili nasıl bir kararlar verecekler, neler gördüler, ne oldular merak ediyorum mesela. Ne çıkacak yani biz de bundan zarar göreceğiz herhalde, rakip de görecek herhalde. Sonunu merak ediyorum. Yaşanmaması gereken, Türk futbolunun artık tamamen kaosla beslendiği, gerginliklerin devamlı yaşandığı, futbolun iyileştirme gücünü bir türlü kullanamadığımız ve daha da sıkıntıya gitti. Şampiyon olduktan 24 saat sonra aslında yeni sezon planlamasını yapılacak. Ama bu bıraktığımız izler çok sağlıklı izler değil. Onun için üzüntülüyüm bu konuyla ilgili. Hem maçı kaybettiğimden dolayı hem yaşanan olaylardan dolayı çok üzüntülüyüm. Yapacak bir şey yok. Biz hedeflerimizin içinde net bir şekilde duruyoruz. Bugün bizim daha rahat olmamız lazımdı. Tribünün de bizim de. Üçüncülük hedefimizde duruyoruz. Kupada yarı finaldeyiz. Final oynayacağız. Belki kupa kazanacağız. Şimdi sahamız kapanacak belki. Bilmiyorum. Yani bu kadar olaylar oldu. Rakip de ne olacak? PFDK nasıl kararlar verecek? Hiçbir şey bilmiyorum. Onun için üzüntülüyüm. Yani bu kadar güzel 3-2, 2-0'dan 2-2, 3-2'ye dönecek veya rakibin kazandığı oyunu konuşmamız gereken yerde sahanın dışına çıktık gene. Onun için üzüntülüyüm bu konuyla ilgili. Yani dediğim gibi futbolun iyileştirme gücünü kullanmamızı, uslubumuzu ve dilimizi değiştirmediğimiz sürece hep bunu ifade ediyorum. Yüreğimizi ve kalbimizi de değiştiremeyeceğiz. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar.
Evet. Soru var mı? Evet. Kendinizi tanıtarak sorarsanız sevinirim.
Hocam geçmiş olsun. <clears throat> Yeni Çağ Gazetesi Komiseri Turgay Beşyıldız. İsmail Kartal hocamız az önce açıklama yaptı. Fakat soru almadı. Yani ben soruyu soracaktım, soru almadı. Şunu soracaktım ona. Maçtan sonra ben gördüm siz ve Emrah Hoca, Emrah Tok Hoca futbolculara giderek hani sanıyorum ya arkadaşlar ortam gergin, isterseniz soyunma odasına değil mi?
Gergin. Hemen içeri girdim. Evet.
Doğru anladım.
Doğru.
Girin diye ikazlarda bulundunuz.
Doğru.
Ben de İsmail Hoca'ya bunu soracaktım. Size Trabzonspor kulübesinden gelip ikazlarda bulundular mı? Yani ortam gergin hocam, lütfen içeri girin, bir problem çıkmasın diye.
Ben devre arası konuştum zaten hocayla. Teşekkür de etti bana devre arası.
Ben de onu soracaktım ki evet siz bu ikazı yaptınız mı diye.
Evet, devre arası da konuştum. Maçtan sonrasında da hatta hocayı alıp şey yaptım. Yani bir gerginlik bir şey olmasın, yaşanmasın. Bunlar insanların üzerinde kötü izler bırakıyor.
Elimizden geleni olmaması için yapmaya çalıştık, düzeltmeye çalıştık. Neler yaşandı? Bunu tabii ki raporlar maporlar olacak. Çok o tarafında değilim. Bir an evvel ben de oyuncularım ceza almasın, bir şey olmasın diye sahanın içine almaya, ayırmaya çalıştık. Ama işte oyunu konuşamıyoruz. Gene başka bir şey konuşuyoruz. Onun için yani bu şekilde yardımcı olmaya çalıştık. Bilginiz olsun.
Başka soru var mı? Evet, teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Spora dair çalışmalarımızın en önemli paydaşları Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray gibi kulüplerimiz olacak. Bu anlamda hem olimpik branşlardaki İstanbul'un güçlenmesi hem sporun İstanbul için güçlü bir seviyeye erişmesi noktasında da toplumsal bir spor anlayışının ivmelenmesi anlamında da kulüplerimizin daha etkin rol alması hususunda önümüzdeki stratejik plan vizyonu çerçevesinde kulüplerimize çok ihtiyacımız var. Bu anlamda ben üç büyük kulübümüzün yaklaşımından dolayı da teşekkür ediyorum. Ayrıca altını çizmem gerekir ki bahsettiğim olimpik hedefler doğrultusunda Hasan Arat kıymetli Beşiktaş Kulüp Başkanımız da deneyimleriyle çok özel bir isim. Hem olimpik süreçlerde almış olduğu geçmişte görevler, hem bu yöndeki deneyimleri ki spora dair tanışmamızla birlikte yıllardır sporla ilgili muhabbetlerimiz, sohbetlerimiz çerçevesinde şahsen de kendisinden bu süreçte görevimiz nasip olması halinde yararlanacağımıza eminim.